Önceki videolarımızda WRM V11'in iki tane modelini açıp yorumlarımızı belirtmiştik. Bu küplerle aşağı yukarı 4 hafta çözüm yapma fırsatımız oldu. Sayısız setuplar denedik, incelememiz ve karşılaştırmamız için en iyi hallerine getirdik. Bugün ise WRM V11'in 4 versiyonu da elimizde. Standart, UV, 8 magnet ve 20 magnet maglev versiyon. Kutuların içeriği küp haricinde tamamen aynı. Hepsinde küpler harici bir adet ayar aleti geliyor. Ayrıca bu küpü şu an dünyanın en iyi küpçüsü olan Yiheng Wang kullanıyor. Şimdi bu küpleri incelemesi için ve en iyi ayarların nasıl yapıldığını anlatması için Kutay geliyor.
Evet, önümdeki bu küplerin en iyi potansiyelini çıkarmak için neredeyse hepsiyle teker teker 500'er çözüm yaptım. Hepsi hakkında bir sürü fikirlerim vardı ve en sonunda bana göre en iyi setup'ı buldum. Ayar mekanizmasında dış taraftaki sayı 2, iç taraftaki sayı 4 olunca bence gayet güzel bir setup oluyor. Ayrıca lube olarak ise içerisine sadece Torque 5, Albatros ve isteğe göre Marlin kullandım. Ayrıca bu setup'ı bu 4 kübe değil, bu 4 küpe de yaptım. Ve şimdi WeiLong V10 ile V11'i karşılaştırıp aralarındaki fark neymiş hep beraber öğrenelim. Önce karşılaştırmaya küplerin bir dış tarafına bakarak başlayalım. Dışarıdan bakınca iki küp de aynı gözüküyor ama üst katmanı 45 derece çevirince aradaki farkı görüyorsunuz. WeiLong V10'un parça yapısı dışarıda gözüken parça iç mekanizmaya kadar giderken V11'de dışarıda gözüken parça iç mekanizmanın üzerine sticker gibi eklenmiş. Bu küplerin parça yapısı birbirine benzese de V11'de V10'a nazaran iyileştirmeler yapılaraktan çözüm hissiyatı geliştirilmiş. Küpün içerisinde klasik köşe kenar arasında bulunan mıknatıs sistemi var. Küpün içerisinde ball core olmadığından biraz içi boş hissettiriyor olabilir ama gerçekten kötü bir hissiyata sahip değil. Şimdi ikisi de birer çözüm yapalım. Evet, süreler birbirine yakındı ama bu iki küpün birbirine çok benzer olduğu anlamına gelmiyor. V10 ile V11 arasında gerçekten de büyük bir fark var. V11'de V10'a nazaran daha az takılma hissiyatı var. Ayrıca V11'in hissiyatı V10'dan çok daha farklı ve daha iyileştirilmiş gibi hissettiriyor. Yine de tabii fiyat farkına bakılınca V10'da tercih edilebilecek bir küp. Ve şimdi V11'in UV versiyonuna bakalım. Bu versiyon standart versiyondaki bütün özelliklere sahip. Fakat ekstra olarak dış tarafında UV kaplama var. UV kaplama küpünüzdeki tutuşunuzu arttırarak küpün elinizden kayıp düşme olasılığını azaltır ve daha iyi bir tutuş sağlar. Küpüm elimden kayıp düşmez demeyin. Zamanla dünya rekoru bundan kaçtı.
Evet, şimdi iki küpü de karşılaştırınca V11 ile V10'un UV'li versiyonu tabi dediğim gibi öncekiyle neredeyse birebir aynı görüşlerim. Sadece dış yüzeyini kaplaması farklı. Ama dediklerim yine sabit. V11'in hissiyatı V10'dan biraz daha güzel ve V11'in parça tasarımından dolayı V10'a nazaran daha az takılma yaşıyor. Ve sırada 8 mıknatıslı ball core versiyon var. Bu versiyon önceki versiyondaki tüm özelliklere sahip ve üstüne üstlük ball core'u var. Peki ball core nedir? Ball core küpünüzün çekirdeğinde bulunan bir eklentidir. Ball core sayesinde küpünüz daha stabil hisseder ve içi daha dolu hisseder. Ball core köşe köklerine ve çekirdeğin etrafındaki bir topun içerisinde bulunan mıknatıslar sayesinde küpe daha yumuşak ve stabil bir hissiyat veriyor. Ayrıca mıknatıslı olmasından dolayı daha da dokunsal bir his veriyor. Bu versiyonun V10 serisine denk gelen modeli 20 mıknatıslı ball core yaylı versiyonu. 20 mıknatıslı ball core versiyon yaylı olduğundan dolayı biraz ağır hissettiriyor. 20 yerine 8 kulağa kötü gelebilir ama şunu unutmayın. Bu küp yaylı ve maglev'e göre zaten daha yavaş bir küp. 20 mıknatıslı olsaydı geçen sene yaşanan problemin aynısını yaşanacaktı. Bu küpü birbiriyle karşılaştığımız zaman dediğim gibi V10 biraz ağır kalıyor. V8 mıknatıs sayısı az olduğundan dolayı biraz daha hızlı ve relax hissettiriyor. Ama V10 sanki biraz daha sıkışmış gibi hissettiriyor ve biraz ağır hissettiriyor. Ve en üst seviye. 20 mıknatıslı ball core maglev versiyon. Bu küpün içerisinde 100'den fazla mıknatıs var. Önceki versiyonun ball core'unda köşe merkez arası mıknatıslar varken bu versiyonda kenar merkez arası mıknatıslar da var. Aynı zamanda bu versiyon geçtiğimiz haftalarda 2025 Dünya Rubik Küp Şampiyonası'nı kazanan Yiheng Wang'ın tercihi olan küp. Ayrıca bu versiyon ile 4 saniyenin altında bir ortalama yaparak dünya rekorunu da kırdı. V11'i V10 ile karşılaştığımız zaman V10 Maglev versiyonu uzun süre benim main'im olmuştu. V11 V10'a göre gerçekten çok kontrollü. Takılma problemini çok fazla yaşamadım. V11'i V10 ile karşılaştığımız zaman ikisinin de hızları birbirine benzer. V11 biraz daha yavaş olabilir ama yavaş olmasıyla beraber aynı zamanda kontrollü olduğu anlamına geliyor. Takılma problemi olabildiğince azaltılmış. Son sözü söylemeye gelecek olursak V11 V10'un izinden giden harika bir küp. V10'da yaşanan bazı problemler V11'de azaltılmış ve üzerine eklemeler yapılmış. V11 düzgün setuplandığı zaman küp yumuşak, tutarlı ve dokunsal hissettiriyor.
4 versiyonun hepsi de çok güzel. Üst seviye küplere yeni bir giriş yapmak istiyorsanız standart versiyon sizin için. Cüzi bir fark vererek küpünüzü UV'de kaplatabilirsiniz. Küpünüzün elden düşmesini istemezsiniz değil mi? Döndürüş tarzınız kontrolsüz ve daha tutarlı küpler seviyorsanız 8 mıknatıslı ball core versiyon sizin için. Döndürüş tarzınız tutarlı ve daha hızlı küpler seviyorsanız tercihinizi 20 mıknatıslı maglev versiyondan yana kullanın. Her ne kadar V11 yeni bir küp olsa da bu V10'u kötü bir küp yapmıyor. V10 hala birçok küpçünün tercihi ve bence V10 küp tarihinin adını altın harflerle yazdırdı. Tercihinizi hem V10'dan hem de V11'den yana rahatlıkla kullanabilirsiniz. Evet. Buradaki 8 küpü karşılaştırdığımız videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Peki siz daha önce V10 ya da V11 kullandınız mı? Küpler hakkında görüşleriniz neler? Aşağıda yorumlarda bize belirtin. Bu tarz daha fazla içerik gelmesini istiyorsanız beğenip, abone olup yorum yapmayı unutmayın. Küp Sepeti ile kalın.